Sorumuz da şu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Ana.
Enderman gibi yaşamaya çalışacağız.
Ben oğluma soruyorum da o da diyor ki daha bilmiyorum baba diyor.
Enderman nasıl yaşar şimdi?
Hep değişiyor. Biraz bekleyelim diyor. Çocukların büyüyünce onlar istedikleri bir meslek.
Ee, o ışınlanır genelde biliyorsunuz.
Lale.
Bir de saldırır. Yerden blok alır. Yani benim saldırımın en güçlü olması için
Öğretmen.
bir de kendimi siyah yapacağım.
Ne yaptın?
Bal kabağı taktım.
Nasıl olsa döktün. Dökecek bir şey yok. Abin.
Ne döktü ki?
Kahve.
Genellikle bütün çocuklar ilk önce bir öğretmen der değil mi?
Hı. Video çıkıyorken
Yüz kişinin verdiği cevapları düşünerek devam
Geç şuraya otur geç.
ha, Enderman gibi, Enderman'ın hayatı
edelim istersen. Hadi.
Hemen hemen oturayım.
gibi.
Doktor. Aman onlara dikkat edin. Bakalım.
Aha bambu.
Otur sen otur ben yapacağım.
Doktor, hemşire. Yarışmaya başlamadan önce ne
Ya.
Ne oluyor?
dediler? Masamızın adı Tırtıllar. Yarışmaya katılıp kelebek olup uçmak istiyoruz.
Dur bir dakika, bir dakika.
Evet. Şimdiden onun emarelerini çok net
Dur şimdi.
Böyle.
görüyoruz.
Şimdi dur.
Çok net. Eliniz boş geldi ama ağzınız dolu. Allah'tan. Büşra'cığım. Bir heyecan, bir heyecan. Bir heyecan, bir heyecan. Yanlış cevap verirsen.
Ben galiba kelebek olamayacağım gibi duruyor.
Hah düştü.
Hiçbir yere dokunmuyorsun Pınar.
Enderman gibi.
Reklamsa reklamı seyrediyorsun.
Güvenmiyorsun kendine.
Ama ben ben olsaydım onu da seçmezdim ama.
Güvenmiyorsan da çok sesli bir şekilde söyler misin?
Ne yapıyorsunuz ya?
Bu mu ses?
Avukat.
Bu mu?
Hmm.
Grubun en sessizi Büşra. Şimdiden kendini belli etti.
Siz birazdan görün onu.
Birazdan görün.
Ee,
Kaybetmeye başlayınca mı?
Yok o biraz daha bizden
Biraz daha geç hatırlamalarda.
Yok ben e, biraz daha böyle oturak davranayım.
Bekle.
Daha ağır olayım.
Kızım tamam.
Şimdi.
Bir dakika.
Bir insin. Çabuk ya. Sonra başka bir videoda şey yine yaratıcı değil de neydi? Hayatta kalma modunu oynayacağım. Aa, bu ne be? Altı altı
Bak şimdi Pınar.
Bak şey dedik
Şimdi köy bulup köyü
Ne yapacağım?
Ben sana
fethet.
Bak şimdi uzat bakayım şuraya.
Köye saldırdım.
Uzat.
burada konuşuyorum ama yüz kişiye bağlı tabii. Boşuna lafı güzel.
Bak bir daha yapmam.
Belki.
Ee, köy bulmak için.
Otur, evet ben oturmayacağım. Namaz kılacağım ben.
Susma kardeş.
Ender gözü kullanalım arkadaşlar.
Sana diyorum ki dokunma bir yerlere. Sen hala.
Ender gözü bu tarafa gidiyor. Bir dakika.
Gel. Ben namaz kılacağım.
İyi ki de geldik Evet.
Söylüyorum.
Evet.
İnanıyor, evet güzel.
Hı, aynen öyle.
İnanıyorum. Diyorum.
Kim diyorsun?
Pilot.
Pilot.
Ben
Bekle, dokunma.
Evet,
Hı.
Açılacak, dur.
vardı. Pilot.
Bak.
Pilot
Dokunma.
Nasıl döner ya?
Bu tarafta köy var.
Kesinlikle
Patlattın.
Vallahi.
Suyun içinde.
Şimdi sana o ağzından kaçar, e, o yüzden almayacak.
Dur.
Pilot oluruz diyenler alkışlar.
Girme suyun içine.
Bakalım.
Hadi. Hadi pilot.
Açılmaz. Kesinlikle açılmaz.
Açılacak, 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 açılacak.
Hayır, çarpı. Çarpı geliyor, çarpı geliyor.
Hayır. Geliyor, geliyor.
Çarpı.
Bekle. Geliyor, geliyor. Bekle, bekle, geliyor. Bekle sen, geliyor.
Yanlış yer. Niye o taraf diyor?
Beni uçurdunuz. Ben uçmaya başladım bile. Size.
Evet.
Niye sende gibi çok adam var? Düşün.
Aslında iki tane var ama e, çok çocuk da söylemez ya.
Zaten iki tane kaldı lale.
Bilmiyorum.
Ya.
Evet. Yani benim de öğrencilerim vardı.
Bir cevap açtım.
Çoğu asker diyordu ama.
Dokuz. Sekiz.
Evet.
Altı.
Evet.
Polis başka, asker başka.
Hayır ama hayır. Evet.
Bambaşka. Asker.
Bir dakika be.
Hakikaten geceleri yatağımıza, yastığımıza, başımızı rahat koymamızı
Evet.
Hadi görüşürüz.
sağlayan
Hadi görüşürüz. <laughs>
Ana bir dakika.
askerlerimiz.
Ne?
Ama küçükken söyler.
Büyüyünce ben büyüyünce asker olmak istiyorum diyen çok var.
Onlar sayesinde güven içerisindeyiz. Allah onlara güç kuvvet versin.
Güvenme.
Ne suymuş arkadaş ya?
Dünyanın yüzde yüzü su ya.
Bu tabii burada yetişti ve
Gerçek hayatta da.
Yüz su.
çalışıyoruz. Demişler.
Şuna bana.
Ama iki cevap daha gelin.
Şuradan.
Hadi.
Değil mi?
Şöyle vuracağım. Allah belanı, yine olmadı.
Diyorsun.
Pis domuz. Seni buradan vurursan görürsün. Git lan. Domuzları yemiyorum. Şunu.
Çok güzel bir cevap aslında.
Ama kuzenim İlker'i biliyorsunuzdur.
Ama sokaktaki yüz kişi
O
Türk değildir.
süper kahramanlık bir meslek midir?
Türk de.
Değil.
Minecraft'ta olsa
S S K'sı, sigortası falan var mıdır acaba onların?
ne oluyor be?
Sigortacı. Ve süper kahraman var mıdır?
Kazandım hep.
Hani yolunu falan yaptırıyorsun, S S K'sını, efendim sigortasını.
Ya Allah.
Hocam ne ya bu?
Güzel cevap. Süper kahramanlık süper kahraman. Pelerinle falan.
Tek blok oynasana.
Burada.
Hayır, tek blok derken şurada bir tane tek blok gördüm.
Süper kahraman.
Tek bir tane blok gördüm. Bak şurada şurada dört. Tamam, görüşürüz. Şurada. Ne yapıyorsun?
Geleceksin. Neyse. Şimdi Brawl Stars'a geçiyoruz.
Ne mi?
Cem?
Hadi bu.
İtfaiye.
Bir dakika. Bu arada, bu arada arkadaşlar bir duyurum var.
Ellerim temiz ha bu arada, onu da söyleyeyim.
Şey, her gün Normalde canlı yayın yapıyorum. Haberiniz olsun. Ee, bu arada <laughs> saçlarımı birazcık daha söyleyeyim. Gördüğünüz üzere. Ee, her gün normalde canlı yayın yapıyorum. Kaçırmayın. Aslında her gün değil. Çoğu günler. Ama artık her gün yapıyorum canlı yayın.
Neyse.
Normalde. Gördüğünüz gibi. Neyse.
Oyunumuza geçelim.
Biz oyunumuza geçelim.
Ben korkuyorum. Cevapları bilmiyorum.
İtfaiyeci açılır diyenler alkışlar duyuyor, onların bir duyalım bakalım.
Bir de burada Ertuğrul varsa onunla V S atacağım. Ertuğrul'la V S videosu istiyorsanız yirmi beş like gelsin. Artık like'lara da başladık. yirmi beş like gelsin. Ertuğrul'la V S istiyorsanız.
Back on the grind.
Bakayım Ertuğrul. Lan Allah belanı ya. Bu arada Tomar yedi yüz elli üçte oynayacağım. Bakayım bakalım. Hmm, her sonra bir tane daha oyunumuz olacak. Oyunu takdim ederim yani. Evet.
Ne olsun bu?
Evet, Lord Mobile.
Bayıldım bak, futbolcu cevabını bayıldım.
Aha onu.
Bunun alay.
Futbolcuyu çok sevdim.
Ama Brawl Stars iyi oldu bayağı. Ne oldu lan böyle? Yarım iki saatte girdi değil mi? Hiç değil mi? Değil mi hiç? Ne oldu ya? El Primo hepimizi aldı mı? Biz dördüncü olmuş. Oyna bakalım. Hep bu.
Ay.
Evet. Ya neden bu harita hep? Hiç de sevmedim.
Katılanlar var anladığım kadarıyla.
Geber.
Anne baba da ama anne baba olmak ama bakıcı.
Dua edin bu seksen puan.
Oho, herkes ortada. Bunu da en iyi neyle oynanır?
Bu.
Ne? Hayır.
Anne.
Jesse ile oynanır. Jesse sekecek, sekecek, sekecek.
Yık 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 yık.
Jesse bu.
Ama Jackie daha iyi.
Aman. Efendim.
Ya şu kıza kapıyı açsanıza düş yerinden. Ben açıyorum, o bir yerlere tıklıyor. Namaz kılacağım oğlum ben.
Bitiyor iş. Dikkat.
Tamam. Evet, seçtim Jackie'yi. Bakalım şimdi ne olacak?
Pepe.
Şimdi.
Abi. Pepe.
Sen bana katkı vermedin.
Bu sana olur mu?
Ben de Primo seçsem ne oldu?
O kutu. Bak üstündeki renge de çok güzel. Bunu, bunu sana hediye etmek istedim ben.
Şimdi ortaya geçince bir şeye bakacağım. Aksesuara.
Var olun arkadaşlar.
Şimdi
Aha Edgar var. Edgar bizi döver.
her zaman şans böyle dönmez. Dikkat edin ha.
Dövme lan bizi, tamam mı?
C.
Bizi dövme, tamam mı?
Soru hazır. Masaya.
Bum. Lan! Herkes birinci oluyor. Ben ikinci ne oldum?
Sevgili arkadaşlar.
Üçüncü, beşinci ne oldum? Unuttum ya.
yüz kişiye sorduk. En popüler altı cevabı arıyoruz. Sorumuz da şu.
Biz de böyle yerde dururuz.
Ne oldu be?
Seni döverim.
Elin istemsizce gidiyor gitti.
Kendi gidiyor.
Şapka dışında kafaya takılan bir şey.
Bu ne be? Hiç de sevmedim haritayı ha. Dur.
Ne takarsın şapka dışında kafaya?
Ben Primo oynamayacağım da. Bunu oynamayacağım.
Çok basit. Hala düşünüyor.
Süre yok mu?
Bakalım hangi...
Popüler olmaya çalışıyorum. Bere.
Selam abi. Uzak dövüş olması lazım.
Güzel cevap.
Yakın dövüş değil.
Bakalım tahmin ettiğimiz yerde mi?
Uzak.
Şurada doğru kayalım.
At bakalım.
Bere kafaya takılmaz mı ya?
Mercimek.
Altı popüler cevap arıyoruz. sekiz dokuz tane arasaydı mutlaka kendine yer bulurdu. Arzu büyük şans.
Çok çok çok.
Bu maç bizim değilse ben de Ali Efe'de. Ne? Tamam, ben şaka yapmıştım. O lafın gelişiydi. Kusura bakmayın yani. Düşmek. Şarjın iki kaldı ya.
Benim daha çok.
Sen nereye takıyorsun?
Oo bizde de adamlarda Crow var. Tabii bende de var o Crow. Sen kimsin lan? Crow musun? Adam mısın? Crow. Crow, Crow seçtiğinde adam mı oldun?
Oğlum ben
Ha? Crow'ların hepsi adam mıdır? Deli edecek bir karakter diyor herkes. Ama değil. Bizde de Amber var. Vallahi bir, bizde de Amber var.
Omba omba omba.
Allah belanı versin.
Beklemen lazım.
Gel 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 gel.
Allah aşkına yeter ki inan İnanıyorum buna.
Oğlum gel lan.
Çok beş tane cevap var ya. Evet, inanıyorum.
Allah belanı.
Şapka dışında kafaya takılan bir şey. Toka tak.
Yuh be.
Başka ne takılır?
Ben El Primo'yu niye seçiyorum? Uzak menzil seçeyim. Crow seçeyim.
Kendine.
Neden böyle bir şeyler seçiyorum?
Güvenemiyorum kendime. Neden böyle oldu? Çiğ köfteyi falan getirdiler galiba.
Niye böylesin?
Biz hiçbir şey getiremedik.
Ya yeni etkinlik geldi ya.
Hiç zaman kazanmaya çalış.
Hem Leon hem de Crow. İkisi birden yani. İki harita aynı anda gelir mi be? Bunda. Çok saçma değil mi yani?
Değiştiriyoruz, kafaya takıyoruz.
Tut açılıyor, açılıyor. Bekle.
Bakayım bakayım.
Hadi bakayım. Bak öl. Öl yoksa ben seni öldüreceğim. Öl lan. Kaç.
Abi. Baba.
Adam. Adamlar nerede? Adamların ikisi atıcı olduğunu.
Abi.
Lan.
Ki.
E yazın plajda takarsın, rüzgarda saçın dağılmasın diye takarsın. Doğru mu?
Ya ben bu başka bir hesaba geçeceğim.
Al.
Onda da herkesle arkadaşlık kuracağım. Çünkü ben arkadaşlık kurma konusunda o hesapta çok iyi.
Boşaltmak pek mantıklı değil gibi. Tabii ki eminim.
Bu hesap artık işime yaramıyor. Ben de arkadaşlık kuracağım bir hesabı geçelim. Şimdi videoyu.
Be abi be be abi abi abi
Evet. Geçtim o hesaba. Ben bu hesapta Ertuğrul'da çok hesap attım.
abi.
Yok. Yok yok. Değiştirmek için yok.
Hmm. Bir dakika. Şimdi bu hesapta ben dört kere arkadaşlık kurdum. Hatta beş defa. Bakalım bu sefer de arkadaşlık kurabilir de şey olursam e, kaybeder kurarım ama kaybedersem
Kilit odasındaki şifreyi çözeceğiz.
geber.
Dün çözemedik. Bugün nasıl çözeceğiz? Bu sefer ben deneyeceğim.
Tamam, arkadaşlık kuramadım. Bir daha deneyeceğim. Bu son deneyişim olacak. Sonra normal oynamaya başlayacağım.
Haklısın iyi.
Heh, tamam be. Arkadaş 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 tamamdır anladım.
Büyük bir fanusun içine kurulmuştur. Şehrimiz gölün derinliklerinden gelen enerjiyle beslenir. Atalarımız şehri kurabilmek için ileri teknolojiler kullanmış.
Arkadaş mısın benimle değil misin Search?
Vato hükümdarıyla maç yapacak olsam ben de heyecanlanırdım.
Heh, iyi gel.
Şimdi heyecanım iki kat arttı.
Şu an bir vursam uçar. Ama vurmayacağım arkadaş.
Oo, ikiye iki olur.
Bir dakika çekil.
Ha.
Bak arkadaş kurmak böyle işte. Bir arkadaş böyle kurulur. Lev. Gel, senin ölmeni istemiyorum. Gel buraya. Heh, gel sen. İnşallah. Yok. Oo! Adam bana... <gasps> Ben Surge'e vurdum yanlışlıkla, kusura bakma. Adama bak ya. Arkadaşım sandım. Beni öldürdü ya. Şerefsiz.
Ona vurursan o da ya.
Ya ben bilerek mi vurdum ona sanki?
Eline ayağına dikkat et ya.
Elime koluma bir dahakine arkadaş kurarsam dikkat edeceğim. Bu arada video hemen bitirebilir, bitebilir. Ya Pınar'a da bunu açtım da izlemiyor herhalde.
Bu da nereden çıktı?
İstemiyorum arkadaş olmak. O zaman senin tek derdin ölmek. Hayır. Sakız attım da yanlış gitti. Ben de orada sıkıştım. Tamam artık döneceğim ama arkadaş olan olur, olmayan olmaz. Ben ben de artık bildiğimiz. Bak şimdi birini kandıracağım. Bak search. Search Spike. Speak speak.
Burası sera.
Spike gel.
Burada çok özel bitkiler yetiştirilir. Aralarında tam dört yüz yaşında olanlar bile.
Dön. Aa, arkadaş değil. Neyse ben de evet seçeceğim
Search seç.
Yiyecek ihtiyacımızı buradan karşılıyoruz.
zaten. Oyuncu.
İsterseniz tatlarına bakabilirsiniz.
Yani de Surge var, Gale var. Bu hesapta iki tane kromatik var yani. Ama ben bunu değil.
Ama gerçek.
Tomar yedi yüz elli hesabımı daha çok seviyorum. O, onda Crow var ya.
Bir şeyler ters gidiyor. Bu sayaç niçin? İçinde havalandırma çalışmazsa...
Şimdi aha da buldum.
Uf, Shelly ile bir V S atalım. Surge'ün hızı çok yavaş ya. Gel lan buraya.
Sarayı gezip hazırlıkları kontrol etmeliyiz.
Double Surge. Bir tane.
Saraya gelmişiz.
Arkadaş alalım mı?
Mikado karşılaşması yapacak. Bu Atlas'ı ele geçirmek için iyi bir fırsat olabilir. Bırak şimdi eşyaları kurcalamayı.
Arkadaş alalım mı ister?
Yapmak için çevreyi araştırmalıyız.
Sonsuza kadar alırım.
Buradan çıkarsak yakalanırız.
İleride
Her yerde muhafız var.
Sonra ben onu satar öldürürüm, merak etme.
Ben bir yolunu
Tabii gerçekten arkadaşımı satmam.
Kesersen yok.
Kestirme bir yol biliyorum. Ha, beni takip edin. Bakın, havalandırma pervanesinin bir kanadı kırılmış.
Yok.
Var ama üzerindeki okunmuyor.
on beş.
Kanatları üzerlerindeki numaralara göre takmalıyız.
Nerede lan bu?
Benziyor ama bağlantı yerinin
Hı, burada.
Bu da farklı.
Bekleyeceğim.
Tek tek denemek için zamanımız
Birazcık can bassın da. Şey olsun. Ulti basayım. Onu almayacağım, yoksa tek atarım ona.
Altı.
Double surge. Artık ölebilirsin. Double surge olduk. O yüzden öldürürüm. Kılıcı var yani.
Sisteme göre sıralanmış gibi.
Hmm, bu aslında basit bir örüntü.
Üçten bir çıkınca
Ne geliyor?
Altın geliyor. Kaç.
Hayır kaç? O iki.
Ana.
Ardından mega mega kutu.
Ana, kuzenim İlker'in hesabı bu da. O oynamış, kupa düşürmüş. Ama şey yapıyor.
on artı beş. Aradığımız rakam on beş.
Zamanı unuttum. Hemen on beş numaralı pervaneyi.
Gel lan buraya. Demek arkadaş olmak istemiyorum.
Hadi Goga.
Uy, çok az canım kalmış. Bir dakika Colette, ne olur yapma. Şimdi birazcık cam basacağım. Cam basayım bir. Cam basayım. Ha, şimdi sen gel.
Oha kaç kaç şey var ya?
Kaç vuruyor lan?
Kaç search var?
Emin miyim? Onur bak, sana saldırmam. Hodik. Sen benim buradaki arkadaşımı mı öldürdün? Ben seni öldüremedim ama. Sen onu öldürmüş olabilirsin de ben seni öldürdüm. Şimdi bir de
mister Bean.
mister Pin yok.
Olsaydı çok güzel oldu. Ben
Ee, Tara'yı hiç sevmiyorum ben. Ultisi doldurması çok zor.
İyi bir Mikado oyuncusu.
Dengeli ve sakin.
Fazla değil.
Tıpkı deden Tilebo gibi.
Neyse sonra video çekeceğim. Değil mi? Belki de
Oyun başlasın.
bu maçtayken. Çünkü şarj bitebilir. Şarj bitince
Doğru düzgün çalsanıza.
İşte başlıyor. İkinize de başarılar.
Dön dön. Belki arkadaş olur.
İlk sen başlatırsın. Aa, aa, um, peki. Aa. Hay aksi. Sarı yirmi. Hmm. İyi bir başlangıç. Ama daha dikkatli olmalısın.
gel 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 gel. Bu kadar. Bu kadar.
Max.
Enerjiti.
Turuncu beş.
Oo.
Kırmızı iki.
Taze taze.
Turuncu beş.
Edgar öldü.
Çalsanıza.
Hadi hadi. Ay.
Ama son iki kişiymiş.
Neyse.
Mavi yirmi.
Bu videonun da bir, bu videonun da sonuna gidiyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Üç kutuya şey alalım mı?
Müsabaka berabere tamamlandı.
Bay bay.